Merhaba çocuklar. Beni evlat edinin lütfen. Beni, beni. Pekala, seçiyorum. Seni. Yaşasın. Hadi gidelim. Bu da ne? Onları düşürdünüz.
Hmm.
Güzel mücevherler. Onları saklayacağım. Bir gün ailem olacak. Bebeğim, eve gitme zamanı. Sabah mı oldu?
Hmm.
Merhaba tatlım. Biz senin baban ve anneniz. Yaşasın. Sonunda. Ama okula gitmem gerekiyor. Okuması mı gerekiyor? Anne, öğle yemeği hazırla. Baba, toplanmama yardım et. Ne giysem? Sihir kullanalım. Ne? Bunlar pantolon mu? Hay aksi.
Hmm.
Gömlek yerine pantolon mu? Aa tatlım. Sihir başarısız oldu. Ben yardım edeceğim. Çantan hazır. Gitmelisin. Geç kalmaman için okula portal açacağım. Selam çocuklar.
Hmm.
İyi dersler. Git. Bu da neydi?
Hmm.
Başardım. Sercan hocam, Deren sınıfa bir portaldan girdi.
Hmm.
Bir ne? Ciddi misiniz kızlar? Bir şeyler uydurmayı bırakın. Hazinelerimi kontrol edeceğim. Ne? Gözlerime inanamıyorum. Yakut ve elmas kayıp. Onları bulmalıyım. Mücevherler burada bir yerlerde kayboldu. İşte izler. Onları kısa sürede bulacağım. Selam. Ders bitti ve sıkıldım. İnanılmaz.
Hmm.
Sadece bir kitap oku. Bekle. Acıktım. Seni sonra arayacağım. Çok güzel kokuyor. Ben de acıktım. Ama öğle yemeği kutum nerede? Nefis. Taş titriyor mu? Alo. Merhaba bebeğim. Anne, benim yemek kutun sırt çantanın dibinde. Peki burada ne var? Yakut jölesi. Afiyet olsun. Vay canına. Çok lezzetli. Çok teşekkürler. Eve geliyorum. Aa. Burada ne arıyorsun? Seni bekliyorum. Bu mücevherleri gördün mü? Onları arıyorum. O bizim için burada. Ne yapacağız? Saklan. Paniğe kapılmak yok. Sadece dönüşeceğiz. Kendim bakmamın bir sakıncası var mı? Burada değiller. Bir bakalım. Burada olmalılar.
Çok garip. Yanlış yere mi bakıyorum?
Hmm?
Burada olmadıklarını söylemiştim. Seni bir şahin gibi izliyorum Deren. Aa, nihayet. Anne, baba. Yüzüm. Kamera kayıtta. 1, 2 ve 3. Bitti. Bakalım nasıl olmuş? Olamaz. TikTok'um sıfır görüntülenme aldı. Ne oldu? TikTok'un büyük bir başarısızlık. İnanılmaz. Kendini üzme. İşte bir fikir. Yapman gereken bu. Bunlar basit mücevherlerden daha fazlası. Görmek üzeresiniz. Baba, anne, hazır mısınız? Başlayalım. Vay canına. Bunu gördünüz mü? TikTok'ta Charli D'Amelio'dan daha popüleriz. Mükemmel. Başardık. Düşün Serkan. Nerede olabilirler? Dikkatimi dağıtmaya ihtiyacım var. TikTok'ta neler var?
Hmm?
İnanılmaz. İşte bu. Onları buldum. Deren, ne istersen seç. Mısır gevreğiyle başlayalım. Ben de bunları seviyorum. Kendim seçeceğim. İçinde fazla şeker yok mu? Cips. Mısır gevreği. Çocuk aç. Kurabiyeler. Ne? Bilin bakalım kim geri döndü? Anne, baba.
Hmm.
Neredesiniz? Bu da ne? Anne, baba. Şişeyi mi açayım? Bir saniye. Aferin kızım. Doğru tahmin ettin. Hadi eve gidelim. Kim ödüyor?
Hmm.
Parayı unuttum. Önemli değil. Sevgilim, tırnak yenilemesine ihtiyacın var. Vay canına. Elmaslar. Teşekkürler. Güle güle. Zengin oldum. Deren, sana bir ödevim var. En sevdiğin rengi seç. Tamam. Düşünmem gerek.
Hmm.
Beyazı seç. Kırmızı. Bu gelmiş geçmiş en kolay seçim. Beyaz, kırmızı. Çocuklar, sizce benim favori rengim hangisi? Yorumlara yazın. Yeter. Ödev çok zor. Kararını verdin mi? Kırmızıyı seç. Beyaz. Şeker ister misin? Bu şekerin tadı daha iyi. Kesin şunu. Peki ne yapacağım? Merhaba. Bu inanılmaz kırmızı elbiseye bir bak. Gümüş elbise daha tatlı. Bu dayanılmaz.
Hmm?
Hmm.
Yine ortadan kayboldu. Deren uyumuş bile. Bakalım kim kazandı?
Ne? Yeşil mi? Her neyse, seçim tamamen onun. Uzun zamandır bir randevuya çıkmadık. Siparişiniz, kahve. Teşekkürler. Bu mücevherleri gördünüz mü?
Hmm.
Mücevherler mi? Hayır. Emin misiniz? Elmas.
Hmm.
Yakut. Aa, anlıyorum. Sonsuz teşekkürler. Sence kanlı mı? İğrenç yulaf lapası. Ben bunu yemem. Yemek zorundasın. Bundan nefret ediyorum. Bu sağlıklı. Hadi ama bunu nasıl yapıyorsun? Bunu yemiyorum. Aç bile değilim.
Hmm.
Yemek zorundasın.
Hmm.
He? Bu lapadan sonsuza dek kurtulacağım. Deren öğle yemeği yedi mi? Hayır. Reddediyor. Anlıyorum. Bu sağlıklı ve lezzetli yulaf ezmesi. Afiyet olsun. Bir çatal. Bugünlük yeter. Yatma zamanı. Sevgilim, bir sürprizim var. Baba olacaksın. Ne büyük bir mutluluk. Hamile insanlar bunu yapabilir. Oğlumuz tekme atıyor ya da kızımız. Bakayım. İkizlerimiz olacak. Onlar çok güzel. Bir elmanın iki yarısı. Bu da ne? İnanılmaz. Filmi seçiyorum. Açıyorum. Kola ve cips hazır. Olamaz. Çiplerimiz bitmiş. Film gecesi mahvoldu. Tatlım, bunu düzelt.
Mhm.
Anlaşıldı. Birkaç mücevherden zarar gelmez.
Hmm.
Peki sırada ne var? Süper gücümü kullanıyorum. Saklansak daha iyi. Patlamış mısır çığı geliyor. Endişelenmeyin. Gelin ve atıştırın.
Hmm.
Renkli patlamış mısır. Enfes. Selam çocuklar. Bu o. O burada. Sonunda sizi buldum. Ailemi vermiyorum. Endişelenme. İşte bu kolye senin için. Deren'i listeden çıkaralım. Vay canına. Ben bir zümrütüm. Bu inanılmaz. Artık gerçek bir aileyiz. Yaşasın.
Sabah oldu. Kalkma zamanı. Saçlarım. Baba, yardıma ihtiyacım var. Geldim. Biri saç ambulansı mı çağırdı? Burada acil bir durumumuz var. Anlıyorum. Annen yardım edecek. Örgülerden başlıyorum.
Hmm.
2 tane hazır. Taş ekleme zamanı. Teşekkürler tatlım. Saçların hazır. Sen mucizeler yapabilirsin. Unicornlar çok tatlı. Ben de unicorn olmak istiyorum. Bir fikrin var mı? Saç. İyi fikir. Saçlarını topuz yapalım. İşte baban geliyor. Postişleri uzat. Harika bir unicorn yelesi olacaklar. Bir şeyler eksik. Sim. Şimdi mükemmel. İyi işte. Tatlım bak ne yaptık. Vay canına. Teşekkürler anne. Her zaman. Mommy Long Legs en iyisi. Bir fikrim var. Baba yardımına ihtiyacım var. Mommy Long Legs mi? Bir fikrim var. Bekle. Ne üzerinde çalışıyorsun? Sadece bir Mommy Long Legs dövmesi yapmak istiyordum. Gerisini ben hallederim. Tatlım, dövme bekleyebilir. Makas ve kumaşa ihtiyacımız var. Kadife kumaştan bir Mommy Long Legs bebeği dikelim. Elyafla dolduralım. Kolları ve bacakları şekillendirmek için tel kullanalım. Eldiven ekleyelim. Bir elbiseye ihtiyacımız var. Saç, göz ve ağız. Bir saç tokasına takalım. Bitti. Onu tut. Ben saçını halledeceğim. Saçlar bitti. Şimdi Mommy Long Legs aksesuarlarını ekleyebiliriz. Beğendin mi? Bayıldım. En sevdiğim bebekler. Hey, bebeğim. Onu berbat ettin. Endişelenme. Hemen tamir edeceğim. Daha da kötü oldu. Neden ağlıyorsun? Bebeğin mi kırıldı? Hadi başka biriyle oynayalım. Bir fikrim var. Bir karton ruloya ihtiyacım var. Rulodan bir kule yapalım. Keselim. Bir pencere keselim. Boyayalım. Eva kağıdına saralım. Çatıyı kuralım. Bir şey eksik. Ahmet, saksıyı uzat. Al bakalım. Yosun ve kurutulmuş çiçeklerle süsleyelim.
Teşekkürler. Prenses hazır. İşte Rapunzel pencereden dışarı bakmayı seviyor. Şimdi saçlarından bir at kuyruğu yapalım. Rapunzel saçlarını uzattı. Bu inanılmaz. Bebeğim, saçımı da böyle yapar mısın? Tatlım, hadi uyu. Tatlı rüyalar. Sabah oldu. Sonunda. Doğum günüm. Bu da ne? Kızımız için bir doğum günü hediyesi. Unuttum. Ama bir fikrim var. Aa, Ahmet. İşte doğum günü kızı. Doğum günün kutlu olsun. Vay canına. Teşekkür ederim anne. Ve babandan bir hediye. Bir doğum günü pastası. Bir dilek tut. Bir pasta. Mutlu yıllar tatlım. Doğum günü mumunu söndür. Bir sürü sevimli hayvan var.
Wow.
Neden buradayız? Kızımıza söz verdik. Selam tüylü şey. Çok tatlısın. Bu doğru. Evcil tavşanım olabilir mi? Olmaz. Lütfen. Bu mümkün değil. Çok kaba. Keşke bir tavşanım olsaydı. Küçük sevimli bir tavşan. Bir kurabiye. Böyle iyiyim. Ya senin için bir tavşan yaparsam? Ama nasıl? İzle. İki karton halkayı keselim.
Huh?
Ahmet, biraz ip ödünç alacağım. Tabii.
Hmm.
İpliği halkaların etrafına saralım ve kenarına keselim. Halkaları bağlayalım ve bir pompon yapalım. İki pomponu bağlayalım. Keçe kulaklar, gözler ve bir burun yapıştıralım. Bir saç tokası ekleyelim. İşte tavşanlar. Hadi saçını yapalım. Nasıl?
Wow.
Güzel. Sürpriz. Yeni tavşanınla tanış. Bu gelmiş geçmiş en iyi hediye. Gitmeye hazırım. Sadece güneş gözlüğü takmam gerek. Onları neredeyse kıracaktık. Döndünüz mü? Hava nasıl? Güneşli. Gözlüklerim. Yedek bir gözlüğüm var. Onları kaybetmeyeceksin. Zincirleri gözlüklere takalım. Onları neyle süslesem?
Hmm.
Bir uğur böceği işe yarar mı? Çok güzel. Küçük süslemeler ekleyelim.
Ve postişler. Onları takalım. Hazır. Şimdi postişleri sabitleyelim. Ve gözlüklere takalım. Duruyorlar mı? Evet, harika fikir. Tatlım, cips yemek değildir. Bir şeker daha. Kulağa hoş geliyor. Aç mısınız? Yoksa onlar şeker mi? Meyveler çok daha sağlıklıdır. Bu şekerleri götürüyorum. Şeker bu evde yasa dışı. Bitti. Ne yapıyorsunuz? Meyve yiyoruz. Güzel. Anne gitti. Hadi şeker yiyelim. Saçlarım hep yolunda. Bu konuda bir şeyler yapmalıyız. Onu at kuyruğu yapalım. İstemiyorum. İyi. Ne yapacağımı biliyorum. Polimer kilden bir üçgen yapalım. Kili paket üzerindeki talimatlara göre pişirelim. Boyaya ihtiyacım var. Akrilik boya kullanalım. Saç tokalarına yapıştıralım. Ve işte, tatlım, bu meyveli tokaları beğendin mi? Çok havalı. Saçların için sana yardım edeceğim. Yeni aksesuarlarla daha güzel hale getirelim. Bunu yeme. Hazır. Muhteşem görünüyorsun. Ben de birkaç tane takabilirim. Blackpink hep muhteşem. Keşke onlar gibi olabilseydim. Buldum. Saçlarımı pembeye boyayacağım. Bir fırça var ve bol miktarda boya kullanacağım. Bu işe yarayacak. Bekle. Ne yapıyorsun? Saçını boyamak istiyorsan annene bırak. Blackpink hayranları için her şeye sahibim. Sadece fırçayı bir kenara koyacağım. Bu saç boyası. Hadi dönüşüme başlayalım. Bitti. Tek yapmam gereken ışıltı eklemek. Hazır. Makyaj zamanı. Vay canına anne. Sensiz yapılamazdı. İşte bir toka. Saçımı toplayayım. Aa, kayboldu. Nereye gitti? Tüm tokalar gitmiş. Ne yapacağım? Neler oldu? Hiç saç aksesuarım yok. Bir çözüm biliyorum. Poşet çayla mı ilgileniyorsun? Evet, ama yenisi daha iyi olurdu. Hazır. Bir yelken düğümüyle sağlam bir şekilde bağladım. Çay poşeti mi? Ciddi misiniz siz? Az önce bulduk. Hadi gidip bir saç tokası arayalım.
İşte gözünüzün önünde saklanmış. Anne kreatifliğimizi takdir etmedi. Ne ilginç bir video. Sanırım böyle bir örgüyü kolayca yapabilirim. Leyla yeni yeteneğime bayılacak. Kızlar uyuyorlar. Onları uyandırmayacağım. Ama yine de örgü yapacağım. Ve bir fotoğraf. Çok güzel. Unicorn'u özledim. Acaba kıyafetim nerede merak ediyorum. Burada değil. Nereye gitti? Neden burası bu kadar dağınık? Gökkuşağı kıyafetin şu an kirli de. Ama başka bir çözüm bulabiliriz. Gökkuşağı saç modeline ne dersin? Başına kocaman bir gökkuşağı yapabiliriz. Saçlarımızı ayıralım. Saça topuz tokası takalım. Saçları etrafına sarıp tokanın altına saklayalım. Tutamları tokayla tutturalım. İki topuz yapalım. Ve işte gökkuşağı. Bir topuz filesine beyaz pomponlar yerleştirelim. Bu şekilde iki parça yapalım. Renkli boru temizleyicileri alalım ve bunları büküp yay yapalım. Gökkuşağını pompon bulutlara yapıştıralım. Küçük bir midilliyle süsleyelim. Bulutlu ağları topuza yerleştirelim. Başının üstünde bir gökkuşağı var. Artık bugün çok renkli şeyler düşünebilirsin. Her unicorn seninle arkadaş olmak isteyecek. Yetişkinler konuşurken çocuklar da anaokulundaki parti için hazırlanıyorlar. Kıyafetlerimizi beğendiniz mi? Biraz fazla abartılı olmuş. Ve çok da egzotik. Daha arada bir şeye ihtiyacımız var. İşte bu görüntüler harika olacak. Bunlara uygun saç modellerine de ihtiyacınız var. Hadi başlayalım. Saçımızı yana doğru ayıralım. Önden küçük bir tutam alalım. Saçımızı iki yanda toplayalım ve tokanın altına sıkıştıralım. Bu şekilde 4 kere toplayalım. Basit ve hızlı saç modelimiz hazır. Teşekkürler.
Sana da şelale tarzı bir saç modeli yapacağız. Saçı düz bir şekilde ayıralım. Önden başlayarak sıradan bir örgü oluşturalım. Tutamı boşta kalan ucu aşağı bakacak şekilde bırakalım. Sonra da kalan saçtan aynı tutam boyutunda bir örgü oluşturalım. Aynısını diğer tarafa da yapalım. Saçı bir çiçekle süsleyelim. Tel tokayla tutturalım. Saç modellerimiz hazır. Sevdiniz mi? Bakalım. Hey, bu saç modelleri bir parti için fazla basit. Saçımızı yeniden yapmalıyız. Farklı saç modelleri istiyoruz. Daha heyecan verici olmalılar. Tamam. O zaman daha parlak örgüler yapmayı deneyelim. Saçları ortadan ayıralım ve iki balık sırtı örgüsü yapalım. Şimdi de biraz renk katalım. Pembe takma saçtan iki örgü yapalım. Bunları saç spreyi ile kaplayalım. Ve sim serpelim. Biraz daha saç spreyi ile sabitleyelim. Pembe örgüleri üste sabitleyelim. Bunlara toka takalım. Yeni saç modelini sevdin mi? Parti için yeterince heyecan verici mi? Ve senin için de renkli bir kalp yapacağım. Saçımızı ayıralım ve iki yandan toplayalım. Kuyruğa bir takma saç sabitleyelim. Boşta kalan uçlardan birini tokanın etrafına sarıp saklayalım. Ucuna toka takalım. Aynısını diğer at kuyruğuna da yapalım. Saça bir kalp şablonu yerleştirelim. Ve üstüne pembe sprey saç boyası uygulayalım. Şimdi ne düşünüyorsunuz çocuklar? Bu saç modelleri parti için yeterince iyi mi? Tam ihtiyacımız olan şey. Yaşasın. Minik müşterilerimiz mutlu oldu. Yanımızda iki prenses Elsa ve Rapunzel tutkunu var. Onlar gibi görünmek istiyoruz. Ama aynı zamanda saç modellerine de ihtiyacımız var. Prensesler, size nasıl yardımcı olacağımızı biliyoruz. Rapunzel'in uzun örgüsü için harika bir fikrimiz var. Saçımızı tepeden bir at kuyruğu yapalım. Bir kağıt bardaktan kare bir delik keselim. Koyu kırmızı kağıttan dikdörtgenler keselim ve bunları bardağa yapıştıralım ki kulenin üstündeki tuğlalar gibi görünsünler. Kağıdı külaha dönüştürelim ve kulenin üst kısmına yerleştirelim. Pencereye bir Rapunzel resmi çıktısı yerleştirelim.
Ve işte Rapunzel'in kulesi hazır. Bunu başımıza koyalım ve at kuyruğunu pencereden geçirelim. Saçlarımızı yapay çiçeklerle süsleyelim. Sihirli saç modelimiz hazır. Rapunzel, saçlarını aşağı bırak. Küçük Elsa hayranı için nasıl bir saç modeli yapsak? İşte bir fikir. Saçlarımızı yarım bir at kuyruğu yapalım. Ve üstüne bir Elsa aksesuarı yerleştirelim. Bir tül şeridini ikiye katlayalım, toplayalım ve dikelim. Elsa resmi çıktısı alalım ve bantla kaplayalım. Tülü etek ve elbise kuyruğu olacak şekilde yerleştirelim. Eteğin altını parlak taşlarla süsleyelim. Arkasına bir toka yerleştirelim. Kristalleri ekleyelim. Saç modelin hazır. Arendelle'in en büyük moda tutkunları bile sizi kıskanacak. Artık Frozen ve Karma Karışık filmlerinin en sihirli saç modellerinin sahibiz. Dağınık saçlar atıştırmalıklarımızı yememize engel olmamalı. Hiç kimse sütünün içinde saçının olmasını istemez. Size çok tatlı saç modelleri yapacağız. Sadece şekerli tokalara ihtiyacımız var. Bir kalemin etrafına boru temizleyici saralım. Kalemi alalım. Bu şekilde birkaç yay yapalım. Tokayı dekoratif bir lollipopa silikonlayalım. Dekoratif keklerden, şekerlerden ve fiyonklardan birkaç toka yapalım. Saçımızı ayıralım ve iki topuz yapalım. Yayları topuzlara takalım. Farklı yönlere yerleştirelim. Topuzları tokayla süsleyelim. Tüm başımıza şeker yerleştirelim. İşte oldu. Bu gelmiş geçmiş en tatlı saç modeli. Herkes şekeri sevdiğini anlayacak. Ben de bir saç modeli istiyorum. Uzun düz saçlarım çok sıkıcı. İlginç. Bir şeyler yapsak nasıl olur? Saçlarını işkence etmeyi bırak. Sana harika bir saç bandı modeli yapman için yardımcı olacağım. Saçımızın önündeki tutamı ayıralım. Arkasına at kuyruğu yapalım. Ön kısmını örelim. Örgünün ucunu spiral şekline getirip çiçek yapalım. Tokalarla ve bir kelebekle sabitleyelim. At kuyruğunu açalım. Kendi saçımızdan yapılmış şık saç bandımız hazır. Kızlar kavga ediyor.
Saçlarını da kullanıyorlar. Ah hayır. Yine saçlarımız dolaştı. İmdat! Anladım. Karma karışık filmindeki gibi. Ama biz saçlarınızı birlikte açabiliriz ve güzel saç modelleri yapabiliriz. İlk saç modeli için saçımızı yandan ayıralım. Tokayla toplayıp at kuyruğu yapalım. Çekelim ve at kuyruğunu kendi etrafında bükelim. İki örgü yapalım. Ve tokanın etrafına kalp şekli oluşturacak şekilde kıvıralım. Bağlayalım ve fiyonklu bir toka ekleyelim. Ne şirin bir kalp. Sıra sende. Hadi uzun saçlarından şık bir saç modeli yapalım. Saçlarımızı ayıralım ve iki kenardan balık sırtı örgüsü yapalım. Örgüleri üstten toplayıp taç şekline getirelim. At kuyruğuna aralarında eşit boşluklar olacak şekilde tokalar takalım. Fiyonk ekleyelim. İşte oldu. Artık saçlarınız hazır. Bir daha karışmayacaklar.